Ama ben yani...
Gelin çocuklar, gelin bakayım, gelin bakayım. Siz geçin, geçin.
İki binadan oluşuyor. Birinci binada 50 metrekare eğitim salonu var. Bu önemli işte. Burada çocuklar küçük yaşta çevre bilincine kazanacak. Kim yapacak? TEMA gönüllüleri yapacak. Uzmanlar gelecek. Onlar organize edecek. Biz onlara lojistik destek sağlayacağız. Yine diğer binamız 60 metrekare ofis ve toplantı salonu var. Diğer ihtiyaç olan birimleri, fonksiyonları var. Buranın peyzajı da kalan kısmı da bir önceki eski halindeki ağaçlar korunarak yapıldı. Yani bir ağaç keselim, bir bitkiyi yok edelim değil, mevcut ağaçlar korunarak da yeni peyzaj düzenlemesi yapıldı. Biz ne yapacağız? Bir projemiz var, sizle onu yapacağız. Yeşil Mersin projesi temayla bunu yapacağız. İşte o ağaç yaş iken eğilir, çocuk yaşta evlatlarımıza çevre bilincini aşılamak. Yapacağımız iş bu. Park Bahçeler Daire Başkanlığımız Türkiye'nin bir ilkini yaptı. Peyzaj Master Planını yaptı. Bu da Türkiye'de bir ilktir. Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersin Peyzaj Master Planını yapmış bir belediyedir. Şehirde nerede ne var, kaç ağaç var, nereye ne yapmamız lazım, hangi çeşitleri uygulamamız lazım, hangi çeşitlere yönelmemiz lazım, iklim, sıcaklık, kuraklık vesaire. Bütün bunlar planlanarak çalışmak için master planını yaptık. Yine sera gazı emisyon envanteri hazırlandı. Sürdürülebilir enerji iklim eylem planını hazırladık. İklim değişikliği, karbon yönetim ve iklim stratejisi raporunu bitirmek üzereyiz. Burası önemli. Burada da Yenişehir Belediyesi ile bir işbirliği oldu. Mercan Bilim Merkezi. Ancak 100. yıl İklim ve Çevre Bilim Merkezi. Hem 100. yıl var, hem Gazi Mustafa Kemal var. Bakın 100. yıl Cumhuriyet var. Hem iklim var, hem de çevre var. İklim değişikliği, çevre hassasiyeti. Teması bu. Her şey var ama bir görmeniz lazım. Şu ana kadar 29 Ekim'de açtık. En son geçtiğimiz hafta önüme konan rakamlarda 45 bin çocuk ziyaret etmişti. 29 Ekim'den bugüne. İnanılmaz bir alan. Burada planetoryum var. Türkiye'nin en büyük hacimli planetoryumu. Bunu da söyleyeyim. Biz hep ilkleri yapıyoruz. Dikkat edin.
Uzay izleme istasyonu var. Yani uzay teleskobunun olduğu bir birimi var. Ve deney istasyonları var. 120 adet deney istasyonu. Çocuk, tabii bu pedagojik bir mesele. Hem görüyor, hem duyuyor, gözlemliyor. Tam bir analitik bir çalışma yapıyor. Böyle öğrenme daha kolay oluyor. O zaman hava kirliliğini daha rahat anlatıyorsunuz. Ya da bitkilerin oksijen ya da karbondioksit dengesini havaya verdiği oksijeni, karbondioksitini hangisinin nasıl olduğunu daha iyi gözlemliyor çocuk. Birçok alanda ya da çevre kirliliği, deniz kirliliği, floranın, faunanın tahrip olması, bunları o deney istasyonlarında çok daha iyi gözlemliyor. Çocuğunuzu alın gidin, mutlaka oradan yararlanın. Ne yapıyorsak vatandaşlarımız için yapıyoruz. Belediyeler halk için vardır. Halkın belediyeleri. Bizim belediyelerimiz halkın belediyeleri. Temiz Akdeniz Projesi. Bunu Orta Doğu Teknik Üniversitesi, burada biliyorsunuz Deniz Bilimleri Enstitüsü var. ODTÜ ile beraber gerçekleştiriyoruz. Mersin'in her bölgesinde vahşi depolamaya son verdik. Başkanlarım, Perihan Başkanım, siz daha bölgeyi bildiğiniz için bakın, Anamur, Bozyazı, Aydıncık, o bölgenin tamamı vahşi depolamaydı. Götürüyor ormana depoluyor. Aydıncık'ta Gilindire mağarası var. O güzergaha bir yere vahşi depolama yapıyordu. Çöpü getiriyor, üzerine toprağı döküyor ya da dökmüyor. Gördük ki bu facia. Hemen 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 önlem aldık. 150 kilometre, 100 kilometre mesafede katı atık bertaraf tesislerine taşıyoruz. Bunun bir bedeli var, ödüyoruz. Ama çevre için ödüyoruz. İnsan için, insan sağlığı için. Her yurttaşın bu anayasal bir hükümdür. Temiz bir çevrede yaşama hakkı vardır. Bunu da sağlayacak olan yöneticilerdir. Biz buradayız zaten, 1 Nisan'dan sonra bir yere gittiğimiz yok. Endişesi olan var mı? Sizlerin sayesinde. Endişesi olan yok. Bizim büyük park olarak anacağımız iki büyük parkımız var. Biri Kültür Park, biri de 68'ler Barış Ormanı. Orayı da gidip görmenizi istiyorum. Oraya sürekli giden arkadaşlarım bilir, koşu yapıyorlar, spor yapıyorlar. Muazzam bir parkımız var Toroslar'da. Ama üçüncüsü geliyor. Hem Akdeniz'i, hem Toroslar ilçemizi, hem de Yenişehir'i ilgilendiriyor. Müftü Vadisi Yaşam Parkı. Ona da başlayacağız. İmar planlarında işaretlendi. 500 dönüm yeni park yapacağız Mersinlere. Hayırlı olsun.
Ne kadar çok yeşil, ne kadar çok temiz bir çevre, o kadar güzel bir hayat, mutlu bir hayat, keyifli bir hayat. Çok teşekkür ediyoruz. Buradaki temayla gerçekleştirilen bu projeye emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Burada çocuklarımız çevre bilinciyle donatılacak, aydınlatılacak. Daha güzel bir çevrede, daha güzel bir Türkiye'de, daha yeşil bir kentte yaşamayı hep beraber artık içimize sindireceğiz ve bunun için de gereğini yapacağız. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, bu iki başkanımız da görev yaptıkları 5 yıllık süre içerisinde sivil toplum örgütlerini mutlaka yönetimlerine dahil etmişlerdir. Katılımcı yönetim anlayışıyla belediyenin yönetimine katkı sunmuşlardır. Çünkü iki belediye başkanımız da şunun çok bilincindeler. Her kurum ve her kuruluş kendi alanında en iyisine vakıf ve en iyisini bilen bir ekip olarak yönetime dahil edip onlardan öneri, fikir alarak projelerini öyle gerçekleştirmişlerdir. İşte bugün buradaki Tema Vakfı evimizde bunun bir özeti ve örneği. Biliyorsunuz ülkemiz yaklaşık 20 yıldır adeta bir çevre savaşı veriyor. Adeta büyük bir yağma ve talan içerisinde topraklarımızı, ormanlarımızı, yaylalarımızı, derelerimizi korumak için mücadele veriyor. Ve hepimiz de bu mücadelenin içinde birer nefer olarak çalışıyoruz. Yurdun dört bir yanında, bunları hep basından da izliyoruz, bizzat içinde de bulunuyoruz. Ciddi anlamda çevre direnişleri var. Böyle bir süreçte Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızın Tema Vakfı'yla beraber ortaklaşa gerçekleştirdiği bu projenin çok anlamlı ve önemli olduğunu belirtiyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Burada Yenişehir Belediye'mize ait olan bir yerde, evet. Burayı Büyükşehir Belediye'mize devrederek o ihale süreçleri devlette iş geç olur ama mutlaka olur. Dolayısıyla ihale edilecek, yapılacak, araya sizin bahsettiğiniz engeller girdi. Gerçekten de kentimiz bir depremi yaşamadı ama depremin en çok etkilenenleri arasındaydı. Hayrettin Karaca Parkı açmıştık birlikte. Toprak Dede'nin oraya şu arkanızda gördüğünüz heykelini bizim Nebi kardeşimiz Yenişehir Belediyesi'nin heykeltıraşı onu yapmıştı, oraya koyduk. Evet, bize bu bilinci veren, toprak bilincini veren, doğa yeşil bilincini veren ve toplumumuzda 1 milyonun üzerinde insanın bu alanda gönüllü olarak çalışmasının altyapısını sağlayan Sayın Hayrettin Karaca'yı bir kere daha buradan Rahmetle anmak istiyorum.
Bazen iyi şeylerin olması için beklenmesi gerekiyor ama o kadar büyük felaketler oldu ki onun yanında bizim beklememizin hiç sözü olmaz yani ama ben hiç ümidimi yitirmedim Perihan Hanım. Hiç olmayacağını düşünmedim inanın. Çok güzel oldu. Ben başta başkanlarımız olmak üzere emeği geçen belediyedeki bütün arkadaşlarımıza, bizim destek veren gönüllerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun o zaman Vahap Bey el attı. Tamam ben yapacağım diye söz verdi. Söz verdi ama ben kesmiştim umudumu. Yani bir şey diyemiyorum çünkü karşıma isteyemiyoruz, şey yapamıyoruz. Ama bilmediğimiz bir şey varmış. Bizim söz ağızdan bir kere çıkar diyen bir başkanımız varmış meğerse. Başkanımız varmış, başkanlarımız varmış. Çok güzel oldu. Kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Temalı arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Vakfım adına teşekkür ediyorum. Mersin adına teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yolunuz açık olsun her ikinizin de.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Mersin'imize, yeni şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Eğitim salonu burası.